Bugün sanal gerçeklikle hayvanları ameliyat ediyoruz ikinci bölüm. Böyle iki olur işte. Hayvanları olanlar yoruma yazsın. Bu garibanlar sevilmez mi ya? Ne haber? Ne haber güzelim? Gel açalım şu kapağı. Seni bir alalım. Hop, aa, seni leş etmişler leş. Önce seni bir sevelim. Gel bakalım gel. Sana ne yapmışlar böyle? Önce diş değil kendini temizlememiz lazım. Neredeydi temizlik? Birinci bölüme gitmek isteyen kanalımda bulabilir bu arada. Neredeydi temizlik eşyalarımız? Lan oğlum temizlikle. Ha. Tamam. Bu işe yaramaz şu an. Bu neydi? Lan oha. Oğlum elimi kaptı. Sen, sen gariban mısın? Sen gariban mısın? Sen ne kadar güzelsin. Aman aman yeme bizi, yeter ki yeme. Şimdi nerede oğlum bizim temizlik eşyalarımız? Bak kapma kapma. Sakinleş sakinleş. Bu neymiş? Oğlum senin kediyi niye boyayalım şimdiden bir de. Vah! Ah! Tamam tamam boyamıyorum. Sakin ol. Ha bu neymiş? Ha şimdi buldum. Elimi kapamazsın artık. Üzgünüm bebeğim. Dön arkana dön dön dön. Saldıracak. Lan dönsene. Lan dönmüyor hayvan. Bak seni tertemiz edeceğim. Sakin ol. Aa! Oh! Oh! Lan elimi bitirdin. Ah! Oğlum sen gariban bir köpeğe benziyordun. Niye böyle yapıyorsun? Heh. Bu belki sesten korkuyor olabilir arkadaşlar. Tamam gel gel bak. Oh bak seni tertemiz ettim, tertemiz. Senden para bile almayacağım. Daha ne istiyorsun? Gel kulaklarını temizleyelim. Oo. Baksanıza kulakları ne hale gelmiş. Oo. Gel diğer taraf. Bak saldıracak ha. Baksana şu bakışlara. Ih. Gel dişlerini de fırçalayalım. Oo aferin lan, ne kadar akıllı. Bak şarjlı diş fırçasıyla fırçalıyorum. Daha ne olsun? Köpek kardeş. Şimdi boyamaya gerek yok. Seni boyamayacağım. Ama sana ne verebilirim? Seni tıraş edelim biraz bak. Gel. Ah. Önce biraz uzun ama seninkiler. Ya bak şöyle biraz temizlesek yeter. Şu sakallarım biraz uzamış ya, arada bir uğra. Lan güzelleştin bak. Daha da güzel oldun daha doğrusu. Zaten güzeldin. Şöyle temizleyelim. Baksanız arkadaşlar ne kadar güzel oldu. Gel biraz tarayalım mı?
Bak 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 ne kadar güzel yaptım seni. Kıymet bil kıymet. Anladın mı? Yeşile boyamamız gerekiyormuş ama seni yeşile boyayalım. Mecbur sahibin öyle istiyor demek ki. Baksana köpek hoşlanmıyor bundan. Köpek hoşlanmıyor bundan. Hemen şunu düzeltelim. Lan dönmüyor köpek, dönmüyor. Bak dur şunu saklayalım. Dur bekle, seni şöyle önce bırakayım onu. Lan dönmüyor dönmüyor. Bak ısıracak bak. Hadi dön kızım benim. Hadi dön. Dön güzel köpeğim. Hadi dön. Aferin sana. Bakın sevdiniz mi her şey güzel. Allah. Lan istemiyor istemiyor. Seni beslememiz de gerekiyor. Yemeklerimiz nerede? Gel. Gel evlat. Bunu istemiyor. Balık. Oo. Lan seni aç mı bıraktılar? Ben seni yerim. Tamam, besleme de tamamlandı. Başka ne istiyorsun? Gözlük de istiyormuş sahibi. Çok iyi baktılar ya. Gel bak. Oo, bak bu yakışır sana. Bak şekil oldun ha. Gel senin bir de fotoğrafını çekelim. Hoppa. Nasıl ama? Nasıl çıkmışsın? on numara olmuşsun ha, bak şaka maka. Tamam. Senin görevler tamam o zaman gidebilirsin. Değil mi? Oo. Gel seni biraz da sevelim. Tertemiz oldun, tertemiz. Tamam sen gidebilirsin. Hadi bay bay. Seni seviyorum. Aa, bay bay. Hadi şimdi sıradaki gelsin. Ha, önce paramız mı varmış? Neyi yapacağız? Neyi yaptırmamız gerekiyor? Nereye yaptıralım dersiniz? Koltuğumuzu yaptıralım ya. Bu nasıl bir rezillik? Koltuğumuzu yaptıralım. beş liramız daha varmış. Oo, koltuk on numara oldu. Bak şura hiç hoş durmuyor. Burayı da yaptıralım. Tamam. Orada tamam. üç liramız kaldı. üç liraya ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Kötü görünen bir yer var mı ona göre? Oo bak bura berbatmış. Bura bir de sıcak bir ortam yani. Serinlemesi gerekiyor. iki dolarımız kaldı. Şu kapıyı da yenileyelim ki insanlar gelince hoş bir kapı görsün. Tamam. Evet, sıradaki gelebilir artık. Sıradaki dostumuza geçelim. Hadi. Evet, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. İnşallah tatlı bir şeysindir. Oo, seni de leş etmişler. Oğlum sinek karı. Gidin lan. Oh. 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 Lan oğlum. Lan oğlum. Oh. Gel lan. Gel seni bir yiyeyim de. Ah. Sinekleri temizledik. Önce seni bir temizleyelim. Sineklerden sonra seni temizleyelim.
Bakalım neredeydi? Neredeydi? Bakalım bakalım bakalım. Neredeydi lan temizlik ürünlerimiz? Bu değildi. Bu değildi. Bu hiç değildi. Heh. Tamam gel. Seni niye bu kadar kirletmişler? Tatlı köpek. Tatlı köpek, seni ne yapmışlar böyle? Uslu uslu elde ısırmıyor. Bak bu efen-, efendi çıktı harbiden. Oh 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 bak seni tertemiz ettim bak, görüyor musun? Oh oh kıymet bil kıymet. Gel seni biraz besleyelim. Muz yer misin? Bak ben çok severim. Of aferin aferin sana. Al bu mangoyu da ye. Tamam mı? Sende zaten fazla bir problem yokmuş. Gel şunu da takalım sana. Ne kadar tatlı oldun sen lan. Gel bir de fotoğrafını çekelim. Hoppa nasıl oldu ama? Tamam on numarasın. Seni sevelim biraz da. Güzel köpek. Oh oh. Lan seni sevmiştim sadece. Sakin ol sakin. Oh. Şu eldivenimi bir kapabilir miyim? Oh. Gel. Gel. Tamam. Bak kıymetimi bil. Kıymetimi sana ne kadar güzel bakım yaptım. Evet sıradakine geçelim. Yoğun bir gün olmaya devam ediyor. Ne kadar kazandık? Oo yedi dolar. Çok iyi yalnız. yedi doları nereye yaptırabiliriz? Onu daha az önce buraya yaptırdık. Bak bu borular mesela kötü durumda. Gelen demesin bunlar hayvanın sağlığına kötü bakıyor diye. Ben fedakar bir veterinerim. Tamam buraya da yaptıralım. Güzel bir kemik olsun. üç dolarımız kaldı. üç, üç, üç. Bak burayı da toparlayalım. Hayvanlar gelsin burada takılsın. Bak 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 ne güzel mamalarımız oldu. Hadi çöp kovasını da bir dolara yenileyelim. Hoppa tamamdır. Hadi devam edelim şimdi. Sıradaki gelsin. Oo kıyamam. Lan bu nasıl bir hayvan? Sincap mısın nesin sen? Hoş geldin, hoş geldin. Nasıl açıyorduk bunları? Evet seni açtık, özgürlüğüne kavuşturduk. Bu arada siz görmüyorsunuz ama kedim de odanın içinde. Benim kendi kedim de var, o da geldi odaya. Merak mı ettin lan? <laughs> Gel. Lan senin buradan hep çöp olmuş. Bu nedir böyle? Ih, şekerleme yapmışlar hep hayvancağız. Baksanıza kulaklarına. Gel seni biraz temizleyelim. Bununla çıkmaz gerçi ama olsun. Toz toprağı alalım üstünden. Gel güzel güzel sincapım. Bilmiyorum ne olduğunu da ama. Ih, baksana hep mikroplar bulaşmış. Seni sağlıklı bir hayvan yapacağız, merak etme. Tamam tertemiz oldun. Bakalım başka bir şey var mı? Gel şunları da alalım. Evet gel. Seni turuncu yapmak istiyorlar. Tabi böyle saçma şeyler istemeyin. Bunlar istiyor diye sahipleri mecbur yapıyoruz ama normalde istemeyin böyle şeyler.
Lan yakıştı ama ya, tatlı oldu ama tabii kendi rengi Allah öyle yaratmış. Niye değiştirelim? Gel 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 gel. Gel seni biraz döndüreyim. Bu da uslu. İlk köpek dışında herkes uslu bu arada. İlk köpek biraz huysuzdu sadece. Bak. Her tarafına boyuyorum güzelce seni. Çünkü sen uslu bir hayvansın. Ama aynaya bakınca üzülme, tamam mı? Senin rengini değiştirdiler diye. Evet, sana bir gözlük istemişler. Sana hemen bir gözlük verelim. Oo. Sana bak şu on numara yakışır ha. Yalnız bak seninle piyasa bile yaparız ha. Senin gözlerin hasta bu arada. Gözlerin kıpkırmızı baksana. Dur bekle, gözlük şey yapalım. Senin gözlerine bir şey sıkalım. Bu sinek heh, göz damlası. Gel. Oo, gözler masmaviymiş baksanıza. Gözleri on numaraymış bu arada. Gel gözlüğü tekrar takalım sana. Nasıl oldun ama on numara oldun. Gel senin bir de fotoğrafını çekeyim. Sen ne kadar uslusun. Gel. Ay. Ben seni yerim ya. Sen ne kadar tatlısın. Tamam, seni de yollayabiliriz. Evet, sıradaki son müşterimiz gelsin. Son kankamız daha doğrusu. Müşteri olarak bakmıyorum ben bunlara. yedi dolar kazandık gene. Paramı biriktirmek istiyorum bu sefer. Toplu yapacağım çünkü. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Baya kötü durumda bu. Gelin bakalım şunu açalım. Tamam mı? Bura oldu mu? Tam böyle olmuyor mu işte bak. Tamam, bura açıldı. Lan bura niye açılmıyor? Ha tamam. Burayı da açtık. Oo. Baksana da durum berbat. Ama seni iyileştireceğim. Hii, mikrop bile kapmış baksanıza. Gelin lan gelin. Lan oğlum bunlar gelmiyor lan, bu üçkağıtçılar gel. Vay üçkağıtçılar vay. Bekleyin, seni bunlardan kurtaracağım. Hemen şunları atayım. Seni bunlardan kurtaracağım, merak etme. Gel sinek uzaklaştırıcı sıkalım. Ha, böyle enerjiniz biter oğlum. Uzayın lan uzayın. Bu hayvana karışmayacaksınız, anladın mı? Seni besleyelim ya, baksana seni ne hale getirmişler. Kıyamam ben sana, gel. Bunu sevmiyorsun. Gel tavuk tavuk bak seversin, protein al. Sporcu, sen de benim gibi sporcu ol. Gel gel gel, sen doymamış gibisin, gel. Tamam mı böyle? Ya senin bir kulaklarını temizleyelim hemen. Neredeydi kulak şeylerimiz, aletlerimiz? Burada da değil. Burada olamaz, burada olamaz, burada olamaz. Burada olamaz. Oğlum kulak temizleme şeylerimiz neredeydi?
Lan kulak pamuğumuz nerede? Heh. Tamam buldum. Kulak pamuğumuz da burada. Pislikleri, virüsleri alalım hemen. Tamam bu kulak tamam. Gel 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 gel, ben sana kıyamam. Ne yapmışlar senin kulağına? Ih, baksana. Kulağını leş etmişler. Gel. Gel bakalım senin şeylerine. Oo, şu yaralarına da ilaç sürelim. Gel bak nasıl hemen düzeliyor, görüyor musun? Seni böceklerden, sineklerden uzak tutmam gerekiyor. Sana bir şey olursa ben çok üzülürüm, anladın mı? Anladın mı? Sinirlen, sinirlenme. Niye sinirleniyorsun? Oh. Sinirlenme, sakin ol ya, seni seviyorum. İşte bu şekilde insanlar kötü davranırsa korkarlar onlar. Onlar da bizden korkmaya başlar, anladınız mı? Anladınız mı? Bizden korkarlar ve... Isırma. Ah! Oh! Oh! Isırma ya. Isırma olmaz mı ısırmasan? Sakin ol. Ah! Ah! Uf! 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 Lan sana yemek mi versem? Tamam bak oldu. Şimdi seni bir daha tarayayım. Sakin ol, tamam mı? Seni güzel yaptım bak, ne kadar güzel oldum, farkında mısın? Bak kuyruğuna kadar tarıyorum seni, görüyor musun? Gel gel bak. Tamam tarama da bitti. Senin başka bir şikayetin kalmadı gibi bak. Ne kadar güzel oldum, farkında mısın? Gel senin bir, bir fotoğrafını çekeyim. Poz ver, gül. Gül. Neyse gülme, canın sağ olsun. Tamamdır, sen de tamamsın. Ve evet. Seni de yollayacağım ve bugünlük bu kadar. Gel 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 güzelim benim. Güzelim benim, güzelim benim. Sen ne, seni sevmedilermiş küçükken. Neyse arkadaşlar, bugünlük de görevimizi tamamladık. Video bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın, hepinizi seviyorum. Bay bay.